Benim de hayata dair düşlerim vardı. Gençliğim esaret içinde, dört yanım duvarlarla sarılı. Oysa ne çok sevmiştim yaşamayı, çocukla çocuk olup onlarla ağlaşmayı. Gençliğim esaret içinde, ayaklarım prangalı. Ve ben mahzun yüreğiyle çıkışı olmayan bir inişte, beklemesin eş dost mapushane girişinde. Neyin bekleyişi bu? Kalem kırık, cellat bekleyişte. Gidiyorum bilinmeyen diyarlara, yüreğim gamlı, düşler ise ateşte. Geride bırakacak hiçbir şeyim kalmadı. Bir tek anılarım var, odamda, yırtık defterimde saklı. Ve hayata dair düşlerim, derinden endişelerim. Ve bir gün ben olmayacağım, bulunursa defterim. Yaşatın düşlerimi ey gençlik, sizin için de endişelerim. Durdurun soyguncuların koruyucularını, prangalar vurun kahpe yargılara ve üniforması, ceketi ve kravatı olan hırsızlara. Prangalar vurun yarınlarımızı çalanlara, kuzu postundaki kurtlara ve kahpe dostlara. Ve ben gidiyorum. Hesabımız mahşere, özgürlük yarınlara.